İsmail hoş geldin.
Hoş bulduk efendim, merhaba.
Son günlerde Hande Fırat'ın MİT basın sözcüsü Nuh Yılmaz ile olan e, ilişkisinin ortaya çıkması üzerine o gece yapılan telefon görüşmeleri tekrar gündeme oturdu. E, Marmaris ile ilgili aydınlatılması gereken Erdoğan bölgeden ne, gerçekten ne zaman ayrıldı, bölgeye gelen helikopter hareketleri, Aksaz Deniz Üssü'nde kanunsuz olarak kurulan karargah ve verdikleri emirler gibi bir dizi olay var. Ama bugün istersen telefon görüşmesi, e, görüşmeleri üzerine odaklanalım. E, Hande Fırat ile yapılan görüşme sanki e, planlı değilmiş gibi lanse ediliyor. Hande Fırat'ın çağrısı üzerine e, Erdoğan ve ekibinin C N N'e bağlandığı ifade edilmeye çalışıyor, pazarlanmaya çalışılıyor. Hasan Doğan'ın bu iddiayı zayıflatan e, bir açıklaması var. Sanki e, o gece bir takım e, basın e, faaliyetlerinin önceden planlandığına dair.
Evet.
Sence hangi e, argümanlar e, bu e, iddiayı çürütüyor?
Evet. Hande Fırat e, diyor ki efendim, e, Cumhurbaşkanı otel önünde yaptığı konuşma, basın açıklaması e, medyaya yansımadı. Normalde T R T'den canlı yayınlanması gerekiyordu ama yayınlanmadı. E, o yüzden de ben Hasan Doğan'ı aradım. FaceTime'dan ben sizi canlı yayına çıkartayım dedim. Onlar da Cumhurbaşkanı sordular, o da kabul etti. Bu şekilde yayına başladık biz diyor. Ancak Hasan Doğan sizin de dediğiniz gibi e, bu otel önünde e, Tayyip Erdoğan konuştuktan hemen sonra gazeteciler e, bir iki soru soruyorlar. E, soru sormaları istenmediği için, daha fazla soru sormalarını engellemek için gazetecilere tamam arkadaşlar teşekkür ediyoruz diyor. Zaten diyor daha sonra tekrar tekrar açıklama yapılacak diyor. Yani aynen bu ifadeyi söylüyor.
Evet.
Tekrar tekrar açıklama yapılacak diyor. Zaten o günde, o gece Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar televizyonlara bağlanarak yaptığı açıklamalar. Yani bunların yapılacağını söylemiş oluyor, ifşa etmiş oluyor. Dolayısıyla bunlar planlanmış. Yani o video e, internete e, düşmedi, işte televizyondan canlı yayınlanmadı. O yüzden biz FaceTime'a bağlanmak zorunda kaldık şeklinde değil de zaten bu senaryo gereği bu şekilde yapmayı önceden planlamışlar ve yapmışlar e, diye anlıyoruz biz e, ağzından kaçırdığı şeyden dolayı.
Evet. Ee, diğer bir husus, e, Erdoğan o gece sanki sadece C N N'e bağlanmış gibi bir algı, algı oluşturuyor. Aslında o gece A Haber'e, N T V'ye, T G R T'ye çıkıyor. Anadolu Haber Ajansı'na yine e, benzer şekilde açıklama yapılıyor.
E, N T V'de Oğuz Haksever, Hande Fırat gibi telefonu elinde tutup e, FaceTime'dan e, Erdoğan'a bağlanıyor e, ve e, halkın yine sokağa çağrılmasına aracılık yapıyor. Ama Ocak iki bin on yedide vermiş olduğu bir röportajda e, Binali Yıldırım'ın e, programa bağlandığını ifade ediyor. Özel Kuvvetler Komutanı Zeka, Zekai Aksakallı'nın programa bağlandığını ifade ediyor. Ama asıl övünerek bahsedeceği, e, bir gazetecilik baş, e, başarısı olarak ifade edeceği Erdoğan ile yapmış olduğu bağlantıyı hiç bahsetmiyor. Sanki hiç olmamış gibi davranıyor. Sence bunun nedeni ne?
Evet efendim, yani muhtemelen benim aklıma gelen Erdoğan'ın o geceki yaptığı diğer basın açıklama, yani televizyon bağlantılarında yaptığı gaflar, muhtemelen işte prompterdan konuşmadığı zaman, hazırlıksız konuşma yaptığı zaman, özellikle de kendi söyleyeceği şeyleri biliyordur tabii de gazeteciler soru sorduğunda verdiği cevaplar muhtemelen sıkıntılı olabilir gibi geliyor bana. Şöyle ki N T V'de hem Oğuz Aksever hem de orada bayan bir spiker var. O ikisinin e, sorduğu sorulara mesela e, Tayyip Erdoğan yer belirtiyor. Nereye gideceksiniz diye soruyor. O da İstanbul'a gideceğim diyor baştan. Sonradan e, Ankara'da olabilir falan diyor. Muhtemelen yanındakiler uyarıyorlar. İstanbul veya Ankara falan diyor. Yani nereye gideceğini söylüyor. E, ondan sonra Buket Aydın, N T V'deki bayan spiker, e, size karşı bir saldırı oldu mu diyor. Hayır diyor, şu ana kadar olmadı diyor. Yani kendi zaten e, argümanı işte bana karşı bir saldırı oldu. Cumhurbaşkanına, devlet başkanına bir saldırı olduğunda siyasi e, e, suçluların iade edilmesi e, reddedilemiyor. Mesela Amerika'dan işte siyasi suçluyu isteyeceksiniz ve bunun suçu Cumhurbaşkanına saldırı, e, suikast e, şeklinde ise Amerika bunu reddedemez. Ancak burada Tayyip Erdoğan bana karşı bir saldırı olmadı diyor mesela N T V'deki konuşmasında. Yani bu tarz e, gaflardan dolayı e, belki sanki bunlar hiç olmamış gibi e, davranıyor olabilirler. N T V'nin sitesinde yok, T G R T'nin sitesinde yok, A Haber'de e, var, onu koymuşlar sadece. E, yani sanki bunlar hiç olmamış gibi. Normalde sizin dediğiniz gibi Oğuz Aksever hem de on beş Temmuz'la ilgili e, konferanslara katılıyor. Kendisiyle röportaj yapılıyor, dergilerde yayınlanıyor falan. Bunların linkini de koyacağız efendim e, aşağıya. E, oradan da kendiniz de görebilirsiniz sayın izleyiciler. E, Hande Fırat'ı övüyor. İşte on beş Temmuz'un bastırılmasında Hande Fırat'ın o e, röportajı çok etkili oldu. Halbuki kendisi de yapmış yani Oğuz Aksever.
Evet.
Ondan hiç bahsetmiyor. Dediğiniz gibi başkalarından bahsediyor. Sanki Cumhurbaşkanı hiç N T V'ye çıkmamış. Yani biz de açıkçası ben de beş yıl sonra iki bin yirmi bir yılında tesadüfen gördüm. Yani Efkan hala bir yerde demişti, ben Cumhurbaşkanı tam konuşurken N T V'ye bağlandım falan. Allah Allah dedim, yani Cumhurbaşkanı N T V'ye mi çıkmış sadece? Hande Fırat ben biliyordum. Sonradan diğerlerine de bakınca N T V'ye de çıkmış, A Haber'e de çıkmış.
Evet.
E, şeye de çıkmış, T G R T'de çıkmış.
T G R T'de.
Yani bunlarda da muhtemelen gaflar yapmış.
Evet.
E, mesela T G R T'deki e, bağlantısında o zaten yok yani ben bulamadım. Sadece çok az bir kısmını buldum ama tüm bağlantı yok. E, o da T G R T'de değil yani başka bir yerlerde bir kısmı falan var. E, o şekilde buldum. E, belki vardır yani ben bulamamış olabilirim. E, orada e, Cumhurbaşkanı Twitter'da mesela birisi yazmış. Cumhurbaşkanı'na T G R T'de bu soru soruldu. Çok kötü şeyler oluyor falan tarzı bir tweet atmış. E, orada da şey demiş yani on yedi yirmi beşin darbe olduğu işte bu şekilde kesinleşti değil mi Sayın Cumhurbaşkanım diye T G R T'nin muhabiri Batuhan Yaşar e, Tayyip Erdoğan'a soru soruyor. Yani zaten e, bunun şeyi de e, on beş Temmuz bir kumpastı. İşte e, bir darbe yapıldı gibi gösterelim. Sonradan da istediklerimizi yapabilelim. on yedi yirmi beş yetmedi bunun için. İşte on beş Temmuz'u da yapalım e, tarzı bir e, argüman vardı. Yani onu açık etmiş oluyor. Belki de bundan dolayı e, belki başka gaflar da yapmıştır. Onu bilemiyoruz yani videonun tamamını görmediğimiz için. Bundan dolayı belki T G R T'de sanki hiç öyle bir şey olmamış gibi yapmış olabilirler. Çok ilginç doğrusu yani. E, T G R T mesela ikide bir on beş Temmuz'la ilgili yayın yapıyor. E, her yıl dönümünde yayın yapıyorlar. Büyük yayınlar yapıyorlar. N T V, A Haber. Ama bunları koymuyorlar. Yani biz de yaptık Hande Fırat sadece tek o değil biz de yayın yaptık demiyorlar. E, muhtemelen kendilerine koymamaları söylenmiş.
Evet. Evet.
A Haber'de de e, ciddiyetsiz bir şey var, görüntü var. Cumhurbaşkanı gülüyor, karşısındaki spiker gülüyor. Bayan bir spiker var.
Bu, bu çok ilginç. Yani C N N'de yapmış olduğu görüşmede, yani bağlantıda e, ciddi bir şekilde durumun aslında vehametini e, yansıtan bir e, hal ve tavır içerisinde o bağlantıyı gerçekleştiriyor.
Evet. Evet.
Ama yaklaşık yirmi dakika sonra, on beş dakika sonra N T V'de yapmış olduğu, e, bağ-, N T V ile yapmış olduğu bağlantıda gayet ciddiyetsiz, gülerek, sanki kesin A Haber'de, evet özür dilerim, A Haber'de e, sanki e, kesin istedikleri kesin sonuca e, o saat itibariyle ulaşılmış ve o ulaşmanın vermiş olduğu bir e, rehavetin, rahatlığın e, yansıdığını görüyoruz.
Şey, A Haber'de efendim.
Henüz daha saat e, bir daha bir bile olmamış o durumda. Yani bu kadar karmaşanın içerisinde, bu kadar e, vahim olayların gerçekleştiği bir gecede e, bir cumhurbaşkanının bu kadar ciddiyetsiz bir şekilde gülerek e, bir telefon bağlantısı, televizyon bağlantısını gerçekleştirmesi gerçekten dikkat çekici.
Evet efendim, aynen katılıyorum.
İsmail, teşekkür ederim. E, bugün e, o gece gerçekleşen telefon bağlantıları üzerine odaklandık. E, mütakip e, analizlerde Marmaris ile e, aydınlatılması gereken diğer hususlar üzerine odaklanmak üzere e, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere efendim. Ben teşekkür ederim yayını aldığınız için. Saygılar.